Bir arada bir tane kız beni şey yapmıştı. İlk sevgilimi anlatayım mı size? İlk sevgilim böyle. İlk sevgilim, İlknur. İlk sevgilim ama böyle. Arkadaşlar yedinci sınıfa gidiyorum. Paramız yok. Tamam mı? E, dershaneye yazılmışım ama dershanenin işte hani son zamanlarına yakın böyle şeyler olur ya. Ee, hani böyle hızlandırılmış kurslar olur ya arkadaşlar. O hızlandırılmış kursa yazıldım sadece. İşte son bir ay, iki ay civarlarında falan böyle çok kısa süreli. Tamam mı? Dershaneye yazıldım böyle. Bir tane kız var. İlknur diye, gözleri yeşil, saçları simsiyah ve teni bembeyaz bir kız. Anladın mı? Bak saçları simsiyah. Tamam mı? Gözleri yeşil. Ki yeşil gözleri sevmem. Gözleri yeşil, teni bembeyaz arkadaşlar. Böyle bir kız düşünün. Tamam mı? Yani bak şu anda hayal ettiğiniz zaman bile güzel geliyor değil mi size? Böyle bir kız düşünün abi. Ee, ta- daha çocuk tabii ama yani yedinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar işte. Ya çocuk, çocuğum yani, anladın mı? İlknur kızın ismi. Şimdi hani böyle bakışırsınız ya, böyle kapının koridorunda böyle geçersin abi. O zamanlar erkeklerin bir şeyi vardır. Size bunu nasıl göstereyim? Dur şöyle direkt göstereyim ya. Bak şöyleyim ayna. Bak uygulamalı gösteriyorum her şeyi. Bak aynen şöyleyim. Bak şimdi. Aynen bu modda, tamam mı? Aynen bu modda abi şey yapıyorum. Ee, işte o kızı kesiyorum artık, anladın mı? Aynen bu modda kızı, o İlknur'u kesiyorum. İlknur'la bakışıyoruz abi böyle. O bana kendi sınıfının kapısından bana bakıyor böyle, tamam mı? Ee, ben ona bakıyorum falan işte. Arada işte utanıyor. Koşarak böyle birilerine bir şey söylüyor. Bana böyle el işaretleri falan yapıyorlar. O yanındaki kızlar falan böyle. Yani benden hoşlandığını hissediyorum ama müthiş bir duygu. Tamam mı? Çünkü dershanenin belki de en güzel kız, kızı oydu. Tamam mı? Ve arkadaşlarına beni söylüyor. Arkadaşlar bana böyle yapıyor. Hani benden adım bekliyor artık, anladın mı? Ben gittim abi. Orada bir tane arka... çocuğun ismini hatırlamıyorum. Tamam gittim. E, dedim kanka dedim ya İlknur'a söyleyin, tamam mı? E, biz İlknur'la bir konuşalım. E, gittiler İlknur'a söylediler abi. E, İlknur'la biz oturduk sohbet ediyoruz. Tamam de, daha ama o gün. Tamam mı? İlk günümüz daha yani. Delikanlıyız ya biz de. E, ilk günden kızı evine bırakacağım. Tabii o zamanlar hani şimdiki gibi arabadır, ondan sonra motosiklettir. Şimdiki gençlerin altında motosiklet var anasını satayım yani. Ya da elektrikli bisiklet var, anladın mı? Bizim zamanımız öyle değil ki. Bizim zamanımızda her yere yürü- yürüyerek giderdin. Ben bir sigara için on kilometre yol, yol yürüdüm biliyorum yani. Paket aldım yol parasına. Mesela böyle yani bizim zamanımızda. Şu anda tabii öyle değil.
Abi ben bu kızı evine kadar bırakmaya gidiyorum arkadaşlar dostlar. Konyalılar bilirler. Selahattin Eyyubi Tepesi diye bir tane tepe var. Konyalı varsa aramızda bilirler arkadaşlar. Bir tane çok büyük bir tepe, tamam mı? Çok büyük değil. Orta halli bir tepe. Ama park haline getirilmiş bir tepe. Oradan e, ben bu kızı evine bırakacağım abi. Tamam işte oradan oradan geçeceğiz. Orası da böyle sıkıntılı insanlar, böyle esrar içenlerin, uyuşturucu kullananların takıldığı bir mekan. Anladın mı? Ee, biz böyle yürüyoruz. Hemen sağımızda işte bu suların aktığı bir alan var. Orada da işte üç yedi sekiz tane züppe bebe. Bebe değil. Gerçi benden çok büyüklerdi, tamam mı? Züppeler oturuyor abi. Benim kızın kıçına, tamam, o İlknur'un, o yavru güzel taş gibi kızın kıçına, tamam mı? Şşt, yavrum hepsi senin mi be? Uf be. Ağırlık yapmıyor mu o kasa sana? Gibisinden laflar söylediler abi. Tabii bir yanda ben varım ama şimdi adamlar belalı abi. Benim, beni mahvederler yani, anladın mı? Benim ağzıma sıçarlar. Abi yedi sekiz kişi de bir kere yani. Aynen abaza, abaza insanlar doğru. Kız işte böyle ya, kız bana böyle bakıyor, tamam ya, bir şey demem bekliyor. Bir şey de diyemiyorum, korkuyorum abi. Ee, ondan sonra kız buna laf etti, tamam mı? Şey çocuklar dedi ki ne o yanındaki e, yanında erkek diye taşıdığın adam erkek değil mi yoksa bir kontrol et istersen falan filan diye laf sokuyorlar bana böyle, tamam mı? Yani bebeğim anasını daha yediye gidiyorum ben ya. Onlar lise üç, lise dört falan baya baya büyükler yani benden. Tamam mı? Benden hani dört beş yaş falan büyükler benden. Belki beş altı yaş benden büyükler. Yani benim sakalım yok yüzümde, tamam mı? Tüy var böyle, sarı sarı tüyler var. Onlar bildiğin sakal var. Sakalları var yani bildiğin böyle. Abi adama bunu dedi ya işte yanındaki erkek değil mi falan filan dedi ya. Kız bana şöyle baktı. Ondan sonra çocuklara baktı. Allah sizin belanızı versin dedi. Elimi bıraktı kız. El ele tutuşuyoruz böyle, tamam mı? Elimi bıraktı. Kız böyle yürümeye başladı. Ben de tabii hızlandım kız hızlanınca. Ben de hızlandım abi. Ee, ve o gün ilk ve son günümüz yani. Ayrıldık sonra. Hayır, sonra tüm dershanede rezil kepaze olmuştum yani. O son iki ay dershaneye para vermiştim ya. Dershaneye gidemedim yani, anladın mı? Hatta Demir diye bir tane çocuk vardı. O kızın en yakın arkadaşı, tamam mı? Erkek çocuk. Böyle çocuğun lakabı Demir'di, anladın mı? Bayağı iyi dövüşen bir çocuktu o. Ee, onları bulmuş dövmüşler falan. Hatta şey diyorlardı bana. Ee, senin yapamadığın adamlığı Demir yaptı falan diyorlardı bana böyle o zamanlar. Tabii çocukluk olacak öyle şeyler. O sekiz kişi dövseydin abi şu an o kız buradaydı. Değildi kardeşim. <clears throat> Değildi yani. Eğer bir kadın bir erkeğin e, sadece fiziksel gücüne aşık oluyorsa, tamam mı? Tabii korunmasına ihtiyacı vardır. Tamam mı? Tabii de koruyacak ama orada kara- e, orada salaklık bende. Anladın mı? Oranın tehlikeli olduğunu bildiğim halde neden kızı oradan götürüyorum, doğru değil mi? Abi yapmasaydın dalardın.